Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Fiat Egea Cross 1.4. Egea Cross ilk çıktığı günden bu yana ciddi bir etki yarattı piyasada. Şu an çok fazla Egea Cross satılıyor ve yaptığım araştırmalar, yaptığım görüşmeler neticesinde Egea Cross'un 1.4 motorlu versiyonunun çok fazla satıldığını öğrendim. Bunun birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi 1.4 motorun çok fazla üretiliyor olması. 1.0 mesela biraz daha az geliyormuş. Bir diğeri de 1.4 motorun oldukça uygun maliyetlere satılması. Mesela test konumuz olan bu otomobil Urban donanım paketine sahip, birkaç ekstralı ama 193 bin lira civarında bir etiket fiyatı var bu otomobilin. Gerçekten 200 bin liranın altına alabileceğiniz sıfır donanımlı, ki donanımları hakikaten güzel, büyük ve yerden yüksek bir otomobil. Baktığınız zaman Fiat'ın Türkiye'de bir alışkanlığı ve güven algısı da var açıkçası. O yüzden bu 1.4 motorla çok tercih ediliyor. Tabii bu motor LPG'ye de uyumlu bir motor. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra aracın teknik detaylarına geçelim. Bu otomobil Easy, Street, Urban ve Long donanım paketleriyle satılıyor ülkemizde. Bizim test konumuz olan 3. sıradaki donanım paketi, yani Easy, Street, Urban. Doluluk sırasına göre sıralıyorum. Esasında en çok tercih edilen donanım paketi de Street ile Urban donanım paketi arkadaşlar. Şimdi Urban'da neler olduğuna bakmadan önce motorun detaylarından bahsedelim. Bu motor 1.4 litre 4 silindirli atmosferik beslemeli benzinli bir motor. Zaten yıllardır Fiat grubunun kullandığı bir motor. 95 beygir güç ve 127 Nm tork üretiyor. 1300 kilo ağırlığı olan bu arabayı 11.7 saniyede sıfırdan 100 kilometreye ulaştırabiliyor. Bunun yanı sıra 440 litre gibi ciddi büyük bir bagaj hacmi de sunuyor. Bu otomobilin bagajı benim Qashqai'mden daha büyük. Street donanımdan itibaren yan ve perde hava yastıklarının gelmesi, LED gündüz farlarının, karartılmış arka camların ve dokunmatik ekranın gelmesi bu donanımların daha fazla tercih edilmesinin bir açıklaması aslında baktığımız zaman. Arka park sensörü ve katlanır arka koltuklarda Street donanım paketinden itibaren geliyor. Bunları söyledikten sonra hemen detaylarına geçelim. Önde arkadaşlar görüyorsunuz burada LED teknoloji yazan Fiat'ın LED farları var ama bunlar standart LED'ler. Artık LED üniteler de standart LED'ler, biraz daha özellikli LED'ler, daha özellikli muhteşem LED'ler diye birkaç farklı şekle ayrılıyor. Şuradan mesela anahtara basayım. Şöyle gördüğünüz gibi hem gündüz LED'i olarak hem de sinyal olarak yanan LED'lerimiz var. LED kaşlarımız var. Altta sis lambaları. Burada antrasit ve siyahla bezenmiş tampon eklemeleri var. Burada yeni Fiat logosu oldukça güzel gözüküyor ve piyano bilek kaplamalar var. Yan tarafına geçtiğimiz zaman burada 215, 55, 17 ebatlarına sahip gerçekten çok güzel bir antrasit tonuna sahip jant ve lastiklerimiz var. Benim çok hoşuma gitti. Yine burada dodikler, yan marşpiyel kaplamaları var. Burada eşiklikler var. Eşikler sonradan yapılmış. Buradaki cross yazıları ekstra olarak bu arabaya sonradan yapılmış ki bu arada Fiat Otosabır'a çok teşekkür ediyorum yine bu otomobili bize verdiği için. Hakikaten de ihtiyacımız olan tüm otomobilleri hem sıfır hem ikinci el bayilerinden alabiliyoruz. Bu benim için ciddi büyük bir avantaj ve hızlı bir şekilde size bunu aktarabiliyoruz. Şöyle yandan devam edelim. Burada çamurlukların üzerinde sinyal lambaları, yine kapı kolları şöyle mat kromla kaplanmış, oldukça güzel gözüküyor. Zaten bu otomobilin bu rengi oldukça güzel gözüküyor. Arka tarafta da şöyle bir difüzörümüz var arkadaşlar. Biraz daha tamponu uzamış gösteriyor ve şık duruyor. Arka stoplarımız LED yanıyor şu an gördüğünüz gibi. Cross ve Egea yazıları burada.
Şuradan bakalım bir 440 litrelik bagajımız tabi biraz kuyu gibi ama normal bu boyutlarda bir arabanın bagajını bu kadar büyütmek istiyorsanız bir tık eşik düzeyini aşağı indirmek zorundasınız ama buradaki kaplamaların kalitesi falan hakikaten çok güzel. Bak şuranın kalitesi de güzel. Yukarının kalitesi de arka kapı içi gözlerde kullandıkları malzemeyle aynı. Onu beğendim ve burayı kapatıyorum. Ağır da bir bagaj kapağı var. İçine doğru geçelim. Burada hiç fena olmayan kapı hissiyatları var. Kapı yüzeyleri sert ama yumuşağımsı böyle dokulu bir malzemeden yapılmış. Fiat Egea'larda ilk çıktığı yıldan beri bu malzeme kullanılıyor. Altta buralar kumaş kaplı. Çok küçük bir süngerle kaplamışlar ama kumaş kaplı. Yine kapı içi gözlerimiz içerisi kaplı olmamakla beraber yeterli boyutta. Arka koltuklara geldiğimde 3 tane kafalık görüyorsunuz. Koltuklar 60'a 40 oranında yatabiliyor. Bu bir donanım mesela, en boşunda, easy'sinde yok. Koltukların döşemeleri şu yanlarda fena değil. Ortalar bir tık daha yumuşak ama bir tık daha naylon hissiyatı var. Ortaya geçtiğimde burada bir şaft tüneli var gördüğünüz gibi ama çok küçük bir şaft tüneli ve arkada herhangi bir havalandırma yok koltuk altları dışında. Yukarı tarafta şöyle bir aydınlatmamız ve 3 tane de tutamağımız yer alıyor. Egea'yı ben çok anlattığım için arkasının önüne çok detaylı girmeyeceğim ve içine doğru geçeceğim şimdi. Şuradaki Egea Cross yazısı gerçekten hoşuma gitti. Şuradan kapısını açalım tekrar, bakın. O çok güzel ya. Güzel hissiyatı var. Şuralar yine aynı malzemelerden kaplanmış. Şurayı göz olarak da kullanabilirsiniz. Yan ayna ayarları ve kapı içi gözleri gayet yeterli. İçine geçtiğimde buradaki koltuklar oldukça güzel. Minder kısımları çok kısa değil. Sol ön tarafta derinlik ayarı var ama sağ ön tarafta mevcut değil. İçine geçiyorum. İçeride burada havalandırma menfezleri, far kumandaları, aydınlatma kumandaları yer alıyor. Şurada otomatik bir farımız yok gördüğünüz gibi. Burada yol bilgisayar ayarları ve hız sabitleyicisinin ayarlarını görüyorsunuz. Yeni kadranlarımız var bu otomobilde. Şöyle bir anahtarla, bu arada anahtarı bayağı iyi. Çalıştırabiliyorsunuz. İşte bu şekilde çalışan da bir yapısı var. Şuradan yol bilgisayarı verileri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Lastik basıncını görebiliyorsunuz. Yağ ısısını, şarj seviyesini, servis gününü, her şeyini görebiliyorsunuz. Fiat'ın bu yeni yol bilgisayarları gerçekten güzel ve bayağı bir detaylı. Orta tarafta burada bir tane ekranımız var arkadaşlar. Şu an üzerinde bir kaplaması var. O yüzden algılaması biraz yavaş gelebilir size ama yine bu otomobilde de Uconnect özelliği var. Telefondan da otomobilin verilerine bağlanıp görebiliyorsunuz. Burada Bluetooth telefon ve USB bağlantısı var arkadaşlar. Yine radyonuz, diğer yol bilgisayarı ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Oldukça güzel çalışan, dokunmatiği iyi olan bir ekran bu ekran. Aşağı indiğimde bakın şuralar yumuşak, şuralar yumuşak, şuralar yumuşak. Şu aşağılardan itibaren artık sertleşmeye başlıyor. Ayrıca şu şapka kısmı da yenilenmiş gördüğünüz gibi. Eski Egea'larda böyle değildi. Yine alt tarafta burada dijital bir klimamız var. Şöyle de bir kaplaması var bunun. Onun altında kocaman bir alan, 12 volt çıkış ve bir USB çıkışı var. Şanzımanımız 6 ileri ve vites topuzu deri kaplı. Arkasında şurada iki tane bardaklık, Bir tane plastik ama deri gibi gözüken el freni, ileri geri gidebilen ön kol dayanağı. Şöyle içinde açayım size. Derin ama çok büyük değil burası. Sağ tarafta da şurada ışıklı bir torpido gözü yer alıyor. Yine yukarı çıktığımda makyaj aynalarımız, otomatik kararan iç dikiz aynası mevcut değil. Bu da long donanımdan itibaren gelmeye başlıyor. Egea'nın hızlıca iç ve dışını anlatayım dedim tekrar size. İlk defa Egea videosu izleyecek olanlar için. Çünkü diğer videolarda detaylı detaylı anlatmıştım. Biliyorsunuz ki Egea Cross'u Türkiye'de ilk ben sürüp videosunu yapmıştım yine. 1.4'ünün bakmadığım videosu var mı ama muhtemelen onda da ilklerden biri olacağız. Bakalım 1.4 Egea nasıl gidiyor? Bunun cevabını verelim şimdi. Bu arada aracın bu emniyet kemeri mandalları Volvo modellerindeki gibi böyle bayağı kalın, mat krom kaplamalı. Abi çok hoşuma gitti. Çalıştıralım. Bir de Egea'da önde iki airbag var. Koltuk yanlarında iki airbag var. B sütunlarında iki airbag var. Ve arka C sütunlarında da iki airbag var. Bu donanım paketinde. Vallahi bence güvenlik olarak güzel. Tabii NCAP test yıldızları, NCAP test sonuçları biraz zayıftı zamanında ama güvenlik konusunda ben eleştirileri dikkate aldığını düşünüyorum Fiat'ın. Hakikaten güzel şeyler yapmışlar. Mesela bu airbag sayılarını hakikaten takdir ettim. Net olarak onu söyleyeyim. Şuradan bir de klimamızı açalım. Abi klima böyle iyi şey yapıyor, üflüyor. Şuradan AC'miz de açık. Bir de klima panelleri çok güzel tasarlanmış. Egea'nın içerisine bindiğimde ilk dikkatimi çeken bu direksiyon simidi. Bence çok daha güzel olmuş. Konsol tasarımı zaten eskisiyle tamamen aynı ama şu şapka kısmının büyümesi de farklı bir hava katmış açıkçası otomobile. İstediğiniz kadar yukarıda oturabiliyorsunuz. Yani koltuğun ayar skalası güzel. Minderleri çok kısa değil, çok uzun da değil. Gayet yeterli seviyede bu arabada. Donanım olarak zaten ben beğendim. Bu donanım en çok talep edilen donanımlardan bir tanesi. Hakikaten güzel bir donanım. Talep edildiği kadar da var. Yani led farları falan da gece güzel aydınlatıyordu. İlk bir gece video yapmıştık hatırlarsanız TR'de ilk yine. Direksiyonun yumuşaklığı güzel. Burada zaten bir de City modunuz var. Bunu açtığınız zaman bayağı bir yumuşak oluyor. Yani iyice yumuşuyor arkadaşlar. Güzel bir direksiyon yapısı var. Bunun dışında vites geçişleri. Abi vites geçişleri çok iyi ya. Yani 1.0'ın ilk videosunu yaptığımda tabii o da ilk gelen test arabalarından bir tanesi ama bunda vites geçişleri hakikaten çok güzel. Direksiyon ayarları falan da var arabanın. İçine ilk bindiğinizde çok böyle yukarıda hissetmiyorsunuz ama başka bir arabanın yanına geldiğinizde yüksekte oturduğunuzun farkındasınız. Süspansiyon ayarları çok yumuşak değil ama çok sert de değil. Gayet böyle kıvamında bence bir süspansiyonu var bu arabanın yine. Buradaki yol bilgisayar ekranı siyah beyaz ama ben beğendim abi. Hakikaten güzel bir yol bilgisayar ekranı var. Kötü değil. Yönlendirmeleri oldukça kolay. Arkalar tabii torsiyon geliyor bu arabada. Bir tek yumuşak süspansiyon ve torsiyonla beraber uzun yolla virajdan viraja atlayayım falan dediğinizde birazcık zayıf hissediyorsunuz arabada. Ama direksiyon kesinlikle eski nesillerine göre geliştirilmiş. Bir tık daha hissiyatlı ama yine çok fazla değil. Çünkü kaymaya başladığınızda yine ruhunu teslim ediyor. Şurada bir 1.4'ün performansına bakalım değil mi?
6000'de vites değiştirdim. 60, 4, 3'e taktım. 100 ve 110. Şu an hafif yokuş çıkıyoruz. 120'ye geldik. 130'a geldik. 6. vitese taktım. 3100 devirde gidiyor. Hatta 3200 devirde gidiyor. Tam 130 km hızda. Şöyle geldiğimizde 120'lerde 3000 devirde gidiyor. 120'de giderken bir motor sesiniz yok. 110'da giderken bir motor sesiniz yok. 130'da giderken hafif bir motor sesiniz var. Yani 1.4 alacaksanız 130'un üzerinde motor sesi duyuyorsunuz. Ve şöyle 6. viteste gördüğünüz gibi sollamalarda biraz zayıf kalıyor. Ne yapıyorum abi? Hemen şöyle bir 5'e takıyorum. Biraz daha canlanıyor. 4'e takıyorum abi. Daha canlı gidiyor. Bildiğimiz klasik atmosferik 1.4 motor. Ama bu motorun bir farklılığı var. Bu motor alt devirlerde bir tık daha canlı hissettiriyor arkadaşlar. Yani alt devirleri güzel bir motorun. O yüzden şehir içi kullanımlarda daha çok şehir içi ve kısa mesafe kullanacaksanız tercih edeceğiniz güncel diğer 1.4 motorlardan iyi hissettiriyor. Şehir dışına çıktığınız zaman Japon-Kore grubunun 1.4'leri bir tık daha iyi hissettiriyor ama şöyle onlar da yani 130-140'tan sonra çok fazla gitmiyor. Sadece bir tık daha iyi gidiyormuş gibi bir hissiyatı var. Hani gelen 1.4 atmosferikler arasında bu arabanın motoru güzel. 95 beygir zaten eskiden biliyorsunuz bunun 70-75 beygirlikleri falan vardı. Bir süredir 95 beygir olarak geliyor. 95 beygiri gayet arabayı güzel götürebiliyor. Ha 120'nin 130'un üzerinde gidebilir misiniz? Gidebilirsiniz. Ama bir sollamaya çıkayım, bir işte uzun yolda sürekli akıcı gideyim falan dediğiniz zaman o yok. Yokuşlara geldiğiniz zaman biraz daha yavaş geliyor. Hatta kal 1-2 gün kal orada. Hiç gelme. Yokuşlara falan denk geldiğiniz zaman özellikle yüklüyseniz 3. vites üstü birazcık zor oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama daha çok şehir içi ve kısa mesafe uzun yol kullanıcısı iseniz bence oldukça mantıklı ve makul bir araba. Bütün ihtiyaçlarınızı görecektir kesinlikle. Yakıt tüketimine gelecek olursak araba 1300 kilo. Hafif bir araba değil. Şehir içinde yaklaşık 8,5 litre civarında geziyorsunuz normal kullanımda. Şehir dışında çok düşmüyor. 7 litreler bandında ilerleyebiliyorsunuz. Görseli görüntüsü güzel, teknolojisi güzel. Güvenliğine de biraz önem verildiğini düşündürten bir araba bu araba. Baktığımız zaman fiyat olarak 200 bin liranın altına kalan zaten pek fazla bir araba yok. Bu da o olmayan arabalardan bir tanesi. Bence 200 bin liranın altına alabileceğiniz en güzel araba bu araba zaten. Yani yükselti olarak, dış görüntü olarak aksesuar da alıp yapıyorsunuz ve kötü durmuyor. Hani bazı arabada böyle aksesuar falan kötü durur ya. Öyle değil abi. Fiat'ın genellikle arabalarında aksesuar çok iyi durmaz. Ama bu arabaya hakikaten yakışıyor aksesuar da. Onu da beğendim. Bu 1.4 motor alınır mı? Yağ yakma problemi biliyorsunuz. Bunlarda yağ soğutucusu yok. Ondan dolayı yağ yakma problemi olabiliyor. Dediğim gibi çok aşırı performanslı falan kullanırsanız bu tarz sıkıntı yaşayanlar var ama Düzgün yağ eğer aracın bakımlarını yaptırırsanız, Fiat'ın önerdiği yağlarla bakımlarınızı yaptırırsanız yağ yakma sorununuz minimum seviyede olacaktır. Hatta ben görülmeyen arabalara da çokça şahit oldum. Bu kullanıcı profiliyle çok alakalı bir mevzu. Hani 1.4 olup da atmosferik olup aşırı yüklene yüklene kullanıyorsan yağ yakarsın ilerleyen dönemlerde. Daha ne olur 5 sene sonra. Şimdi için bir sıkıntı yok. Sıfır olarak bu otomobili aldığın zaman sana oluşturacağı bir olumsuz durum şimdilik yok. Zaten araba garantili, hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Garantiden dolayı. O mavi kuş bir Qashqai geliyor karşıdan. Arabam da hakikaten güzel duruyor be. Şurada mesela bir 0-100 daha yapalım. Bakın. Sesi de güzel be. 64. Kötü değil ya. 90 limiti arkadaşlar ötüyor da sürekli. 110. 130. 6'ya taktım mesela. Ya biraz 130'dan sonra devir çevirmesinin avantajı da şu. Uzun yolda en azından çok düşmeden ilerleyebilirsiniz bir tık devir çevirince araba, ama motor ses düzeyini ben beğendim. Aşırı sesli değil 120'de 130'da giderken. Zaten 120'de ses gelmiyor. Gerçek manada bence kullanıcıyı düşünerek, birebir test ederek yapmışlar bu motoru bu sefer. Çünkü eski 1.4'ler biraz daha sesliydi. Bu benim hoşuma gitti. LPG taktığınızda yaklaşık 10 litre LPG ile gezebileceğiniz şehir içinde. Bence makul bir araba. Ben tavsiye ederim. Kalite düzeyi de güzel. Yani koltuğu rahat, kullanımı rahat, direksiyon daha güzel olmuş. Keşke bu içeride de yeni logolar kullanılsaydı. Çok daha güzel olurdu. Yeni logolar geldiğinde belki küçük bir kapak değiştirerek yeni logolardan bu araba veya bir yapışkanla yapılabilir. Yapışkan çok hoş olmaz airbag kapağının üstünde ama yeni logo içeride daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.